Mutlu akşamlar. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Tarihlerimiz yirmi yedi Şubat Salı'yı gösteriyor. Yine öne çıkan başlıklardan derlediğimiz haber turumuzu getireceğiz ekranlarınıza. Hemen ilk haberimizle başlayalım. Ve sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan otuz bir Mart yerel seçimi öncesi sahalara ineceğini duyurmuştu. Bugün de Manisa mitinginde halka seslendi ve gerçek belediyecilik vurgusu yaptı.
Sanayinin, tarımın, emeğin şehri, medeniyetler beşiği Manisa bugün yine bir başka güzel. Manisa'ya geçtiğimiz Mayıs ayında yapılan seçimlerde Cumhur İttifakı'na Cumhurbaşkanlığında yüzde elli, milletvekilliğinde yüzde kırk dokuz oy oranıyla verdiği destek için teşekkür ediyorum. Cumhur İttifakı Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta büyük şehri ve ilçeleriyle Manisa'da yeni bir destan yazacaktır. Değerli kardeşlerim, şimdi emniyete sordum. Dedim ki alanda ne kadar şu anda Manisalı var? Verdikleri cevap kırk beş bin. Cumhuriyetimizin ilk asrını acısıyla tatlısıyla geride bırakırken Türkiye yüzyılına yeni bir şevkle, yeni bir heyecanla, yeni bir güçle giriyoruz. Son yirmi bir yılda Manisa'ya yüz doksan bir milyar liranın üzerinde kamu yatırımı yaptık. Eğitimde şehrimize beş bin yüz yetmiş altı adet yeni derslik kazandırdık. Gençlik ve sporda on bir bin iki yüz kırk kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. UEFA standartlarında iki stadyumun da aralarında olduğu yüz yirmi iki spor tesisi inşa ettik. Sağlıkta beş yüz elli sekiz yataklı şehir hastanesi ile birlikte toplamda iki bin dört yüz on beş yataklı yirmi sekiz hastanenin de aralarında olduğu yetmiş altı tesisi tamamlayıp hizmete sunduk.
Yatak kapasitesi dört yüz olan Salihli Devlet Hastanesi dahil beş sağlık tesisimizin yapımı devam ediyor. Proje aşamasındaki dört yüz elli yataklı Akhisar Devlet Hastanesi ve elli yataklı Saruhan Devlet Hastanesi ile birlikte çok sayıda sağlık tesisini şehrimize kazandırmak için gayret ediyoruz. Enerjide iki yüz elli dört bin abonesi olan şehrimize ve kırk beş ilçesine doğalgaz arzını sağladık. Selendi ve Köprübaşı'na da yakında doğalgaz arzı sağlamayı hedefliyoruz.
Murat Kurum'la devam edelim sevgili seyirciler. Siyasi gündem oldukça yoğun demiştik. Yerel seçim öncesi adaylar da halkla buluşmalarına devam ediyor. Bir dönem kabinede de görev alan ve bakan olarak icra eden Kurum Büyükçekmece'de İstanbul'da vatandaşlara seslendi. Kendisi AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak halka seslendi ve hedefinde de Ekrem İmamoğlu vardı.
Bu temel altyapı hizmetlerinin de Büyükçekmece'nin bu altyapı sorunu çözmek için acilen iyileştirilmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Buradan Büyükşehir Belediyesi'ne soruyorum. Beş yıldır İSKİ'yi siz yönettiniz. Neden Büyükçekmece'nin bu altyapı sorunlarını gidermediniz? İSKİ'yi öyle bir hale getirdiniz ki şu anda bu devasa kurum, devasa kurum değerli kardeşlerim, borç batağında ve yönetilemez hale geldi. İSKİ'yi bu hale getirdiler. İSKİ'yi doksan dört öncesinde o rezil haline geri döndürenlere, bu şehre bir litre, bir litre yeni su kaynağı getirmeyenlere elbette milletimiz otuz bir Mart'ta hesap soracaktır. Büyükçekmece'nin değerli kardeşlerim, kentsel dönüşüm ihtiyacı var mı? Var. Özellikle riskli ve eski binaların, yapıların bir an önce yenilenmesi gerekiyor. Sen Büyükçekmece'nin bunca dönüşüm sorunu varken hangi önemli işlerle meşguldün ya? Büyükçekmece'nin işte şuradaki annemiz ağlarken sen hangi işin peşindeydin? Ben size söyleyeyim. Boş polemiklerin derdindeydin. İstanbul dışı gündemlerin peşindeydin. İstanbul'u basamak olarak gördün. İstanbul'u gelecek hedeflerin, emellerin uğruna İstanbul'u göz ardı ettin. Büyükçekmece'yi göz ardı ettin. Ama inşallah Sandıkta biz tüm milletimizle birlikte ilk önce ilk önce otuz bir Mart'ta büyük bir zafer yakalayacağız. Ardından da bunların o yaptığı israfların hesabını bir bir soracağız. Öyle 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 kolay kaçamaz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün Hocaeli katliamının kutlaması ile ilgili, yani o gün düzenlenen bu katliamla ilgili sevgili seyirciler anma töreni düzenlendi. Azerbaycan'da yirmi altı Şubat doksan iki tarihinde yaşanmıştı bu katliam ve otuz ikinci yıl dönümü gerçekleşti. Mecliste de anma töreni düzenlendi.
Yaşlı, kadın, erkek demeden, masum, savaş bölgesinden uzak, kendi hayatlarını yaşayan sivil insanlara karşı üç yüz altmış altıncı Rus motorize alayıyla birlikte Ermənistan tərəfindən finanse edilmiş olan, daha sonra Ermənistan'da devlet yönetiminde bulunan kaddarlar, caniler tarafından bir soykırım yapıldı. Heç şübhəsiz ki, dünyanın nəresində olursa olsun, Türk millətinin hoşgörüsü ilə, Türk millətinin tarixinə sahib çıxma ilkəsi ilə hangi etnik kimliyə qarşı yapılırsa yapılsın, etiraz səsimizi ucaltacaqdıq. Amma söz konusu can Azərbaycan olunca otuz iki yıl bundan öncə tıpkı Azərbaycanda olduğu gibi Türkiye'də də yer yerindən oynadı. Karsından, Ardahanından, Erzurum'undan, Konya'sından, Edirne'dən, Trakya'dan, yurdun dört bir tarafından Xocalı'da akıtılan o masumların kanı üçün Xocalı'ya ədalət çağırışıyla insanlar sokaklara döküldüler.
Və tez böyüdük, sınmadıq, yıxılmadıq. Qalxdıq ayağa, güclü bir dövlət qurduq, düzgün bir inkişaf, gəlişim istiqaməti tutduq. Türkiyə ilə qardaşlıq, dostluq, kəndi aləmizi seçdik və əl-ələ verib ordumuzu gəlişdirdik, qurduq, gəlişdirdik, gücləndirdik, ekonomiki qurduq və iki min iyirminci ildə Xocalıda bu yer üzündən silmək məqsədi ilə altı yüz on üç çocuk, qadın və yaşlı insanın, o qətl edilmiş insanların a, qanını qanla yuduq.
yirmi yıl Ermenistan'ı yöneten insanların bir fiil talimat verdiği bu katliamın birinci derecesi sorumluları bugün elini kolunu sallayarak dolaşamaz. Böyle bir dünya yok. Bu dünya değişecek. Daha adil bir dünya yaşanacak. Bunun da liderleri Türkiye, Azerbaycan, yeni Türk coğrafyası olacak. Biz buna inanıyoruz.
Ve sevgili seyirciler, Ali Yerlikaya'nın operasyonları sürüyor. Bu kez de mali suç örgütlerine yönelik bir operasyon gerçekleştirildi. elli altı ilde eş zamanlı gerçekleşen Kafes kırk dokuz operasyonunda yüz kırk yedi şüpheli hakkında işlem yapıldı. E, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Ali Yerlikaya, toplam elli altı ilde eş zamanlı olarak Kafes kırk dokuz operasyonunu düzenledik. Operasyonda şüphelilerin tefecilik, kamu kurum ve kuruluşlarına e, nitelikli dolandırıcılık yönünde zarar verme, yine kişilere karşı nitelikli dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırma ve tüm resmi kuruluşların zararlarına yönelik nitelikli dolandırıcılık, parada sahtekarlık, evrakta e, sahte belge düzenleme, vergi usul kanununa muhalefet suçlarını işledikleri tespit edildi ve sahte parayı da piyasaya sürdüklerine dair bu yüz kırk yedi şüpheli hakkında işlem yapıldığını duyurdu Ali Yerlikaya kendi şahsi sosyal medya hesabından ve bir diğer açıklaması da operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimize yönelikti. Onları tebrik ettiğini söyledi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki suçta kibirlenenlere, halkımızın huzurunu kaçıranlara, organize suç örgütlerine ve çetelere göz açtırmayacağız. Hangi büyükte olurlarsa olsunlar, halkımızın huzurunu kaçıran bu organize suç örgütlerini, çeteleri tek tek çökerteceğiz ve kafesin içine koyacağız dedi efendim, bu ifadeleri kullandı. Evet, Ali Yerlikaya'dan suç örgütlerine yönelik açıklama resmi hesabından gelmişti ve Milli Savunma Bakanımızla devam edelim. Yaşar Güler İngiltere'de bir takım temaslarda bulunmak üzere ziyarette bulundu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler resmi temaslarda bulunmak üzere özel uçakla İngiltere'ye gitti efendim. Kendisini üst düzey yöneticiler karşıladı. Bir dizi resmi temaslarda bulunacak. İki ülke arasındaki ticari ilişkiler masaya yatırılacak. Basına kapalı gerçekleşmesi bekleniyor görüşmenin. Şu anda da görüyorsunuz, Hava ve Deniz Kuvvetleri'nin komutanları tarafından resmi törenle İngiltere Havalimanı'nda karşılandı. Resmi temaslarda bulunacak ve biz de gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
İzmir'e gidiyoruz şimdi efendim. Yine yasa dışı kumar oynayan kişilere ceza yağdı. İzmir'in Bornova ilçesinde bir iş yerinde kumar oynadıkları belirlenen elli üç kişiye toplam üç yüz kırk bin beş yüz yirmi T L ceza kesildi. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesince Bornova Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından yapılan baskında iş yerine operasyon düzenlendi. İşletmeyi işleten kişi gözaltına alındı. Adliyede vermiş olduğu ifadesinin ardından kendisi salı verildi ve işletme mühürlendi. Kumar oynamak için kullanılan materyallere de el konuldu. Bu kumar oynamak ve bu iş yerini temin etmek suçundan soruşturma başlatılmıştı iş yeri sahibine. Kendisi kumar oynatmak ve imkan sağlamak suçundan yargılanacaktı ama ilk ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Anlıyoruz ki tutuksuz yargılanacak. Ve bir diğer haberimizle devam edelim sevgili seyirciler. İstanbul'da özellikle düzensiz göç ve göçmenlere yönelik yine İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bazı açıklamalarda bulundu. Nerede konuştu kendisi? Göç İdaresi mobil araç teslim törenine katıldı. Burada yaptığı açıklamada İstanbul'daki düzensiz göçle mücadele vermemiz gerekiyor dedi. Bununla ilgili çalışma başlattıklarını, özellikle İstanbul'da on dokuz Temmuz'dan bugüne kadar yüz doksan iki bin dokuz yüz otuz dört yabancının bazı mobil güç noktalarında kontrollerini sağladıklarını, yaklaşık iki yüz bin civarında yasa dışı yollarla İstanbul'a gelen göçmenlerin olduğunu, yabancı uyruklu özellikle. Bununla ilgili de bu şu anda denetlenen yüz doksan iki bin dokuz yüz otuz dört yabancının elli altı bin altı yüz yirmisinin sınır dışı edilmek üzere yine göç idare merkezlerine gönderildiğini ve işlemlerin devam ettiğini söyledi. iki yüz bini kontrol edildi. elli altı bini mobil göç noktalarında düzensiz göçmen oldukları ortaya çıkıyor. E, sınır dışı edilmek üzere de geri gönderme merkezlerine sevk ediyoruz. E, Türkiye geneline baktığımızda diyor e, bu rakam iki yüz seksen altı bin yüz iki yabancı yasa dışı yollarla ülkemize gelen ve kayıt dışı olarak yaşayanlar bunlar sevgili seyirciler. altmış bir bin dört yüz yirmi dokuz yabancı düzensiz göçmenin olduğu tespit edilmiş ve bu kişilerin sınır dışı işlemleri başlatılarak yine göç geri gönderme merkezine sevk edilmişler. Oradaki işlemleri tamamlandıktan sonra yol masrafları da karşılanarak geldikleri yerlere geri gönderilecekler.
Evet, bir diğer haberimiz yine yasa dışı bahis sitelerinde oyun oynayan ve mağdur olduğunu iddia eden Mehmet Fidan'ın haberini getireceğiz efendim şimdi ekranlarınıza. Kendisi e, sosyal medyada gördüğü herhangi bir bahis sitesine girerek burada oyun oynuyor ve bakın nasıl mağdur edilmiş, kendi ağzından dinleyelim.
Videolarını takip ettim. Videolarında herkes paraları kazanmış. E tabi o esnada benim de borçlarım vardı. E, dediler ki dört yüz T L girdim Instagram'dan dört yüz T L ve iki bin T L yatırın. E, sizi kazancınızı geri ödeyeceğiz. Ben de e, mesaj olarak yolladım. E, bahis sitesi. Sonra dediler ki e, yatırın, yatırdım. Sonra bir video yolladılar bana. Saat altıya kadar dediler ki on sekiz.
Kaç para yatırdın?
İlk önce dört yüz T L hesabımın dört yüz T L e, işte yüzde otuz dört milyar kusur e, kazandınız. Ama bunun altı bin yedi yüz yetmiş beş T L'sini vergisini yatıracaksınız. Ben dedim bu vergi ne vergisi? E, muhasebe arıyor. beş yüz Melek Hanım da birisi. Sonra dediler ki altı bin yedi yüz yetmiş beş T L yatırın. Dedim ki bu ne vergisi? Ben de gittim. Yatırdım. Sonra e, yatırdıktan sonra dediler ki birileri aradı. E, Kıbrıs'tamış bunlar. Benim hesaba para aktaracaklar. E, dediler ki dost arkadaşınız var dediler. Dost arkadaşınız parayı yatırmazsa on beş dakika, on dakika içinde onun parasını da size vereceğiz. Ondan sonra dediler ki yirmi altı kusur milyar kusur e, para iş yapacağız. Yatırın, onun parasını da size aktaracağız. Beni o şekilde kandırdılar. Ben dedim hesap, hesabını beş dakika içinde hemen yatıracağız.
Tamam.
E durumlarım sıkışık. Ben zaten bunun için ben başvuru yaptım.
Tamam. Bu parayı nasıl yaptın?
Borçlarımı kapatayım. Neyse borç buldum. Bir şey bir şekilde borçla şeyle ben parayı yatırdım.
Kaç para yatırdın?
on üç bin iki yüz altmış, on üç bin iki yüz altmış, yirmi altı bin, yirmi yedi bin lira. on dokuz bin sekiz, on sekiz bin dokuz yüz doksan beş lira para. Bu parası şey parasıymış, aktarma parası. Ondan istedi. Onu da yatırdık. Sonra yatırdıktan sonra ekstra.
Bunu ekstradan mı istedin?
Sonra dediler ki beş dakika içi hesabınıza para geçecek. beş yüz kırk milyar dokuz yüz kusur. Hemen hesabınıza geçecek. Yatırım yatırın. Borçları, o borçları ben buldum. Tekrar yatırdım. Sonra dediler ki Cuma günü işte elli bin T L yatırın. elli bin T L. Hatta müdür, müdürlere varmış. Birinci müdür, ikinci müdür. Bana dedi ki bu dedi e, müdürler dedi onay vermiyor ama parayı yatırırsanız onay veriyor. Hani otuz yatırın sonra yirmi yatırın. Onları yatırdım. Bu sefer cumartesi günü mesaj atıyor bana. Tek dekont istiyor. Yani sadece elli bin. Bu sefer ben anladım iyice soyulduğumu, dolandırıldığımı anladım.
Ne yaptın?
İşte dediler ki e, biz dedi müdahale edemiyoruz. Müdürlerimiz izin vermiyor. Ancak elli bin T L yatırırsanız tek olarak öyle hesabınıza beş yüz kırk, beş yüz kırk milyar dokuz yüz kusur yatıracağız öyle. Ben de gittim hemen karakola. Karakol, cumartesi günü karakolda. Karakol dedi dekontları çıkartın. Islak imzalı.
Şikayetçi oldun.
Şikayetçi oldum.
E, borçlarım vardı. beş yüz kırk milyar görünce borçlarım borçlarımı kapatayım. En azından rahat bir nefes alayım diye o şekilde kandırıldım. Öyle diyeyim. Kendim, kendimden dolayı kandırıldım. Benim yatırdığım paralarımı tekrar geri versinler. Sahte bahis siteleri insanları kandırıyor. Ben tuzağa düştüm. Ben bir e, cahillik yaptım. Siz de tuzağa düşmeyin.
Ve sevgili seyirciler, bugün yine Çanakkale sallandı. dört nokta altı şiddetinde deprem meydana geldi. Neredeydi efendim? Çanakkale'nin Biga ilçesinde saat on altı sıfır dokuzda dört nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet Acil Durum Yönetim Başkanlığı AFAD tarafından yapılan açıklamalarda bu depremin derinliğinin yedi nokta üç kilometre derinlikte gerçekleştiği açıklandı. Tabii sarsıntı çevre illerden de hissedildi. Depremin ardındansa şu anda herhangi bir olumsuz bildiri gelmedi bizlere sevgili seyirciler. Çanakkale halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Biliyorsunuz Kandilli Rasathanesi Başkanı Sayın Naci Görür'ün de yapmış olduğu bir açıklama vardı. Özellikle Marmara'da, İstanbul'da fay hattındaki artık enerjinin çok dolduğunu, süreyi aştığımızı, yüz yıllık süreyi çok yakında yedi üzerinde bir depremi İstanbul için beklediklerini söylemişti. Bugünse Çanakkale'de saat öğleden sonra dört sularında bir deprem meydana geldi ve şükürler olsun ki herhangi bir olumsuz durumla karşılaşılmadı. Geçmiş olsun diyelim efendim Çanakkale'li vatandaşlarımıza. Ve bir diğer önemli haberle devam edelim. Özellikle kiracıları ekran başına davet ediyorum. Şu anda Temmuz ayına kadar yüzde yirmi beşlik artış söz konusuydu ve bu her yıl için sabitti. Peki bu yüzde yirmi beşlik artış otomatik olarak yapılan tabii kira kontrat sözleşmenizde e, mal sahibiyle nasıl anlaştığınıza da bağlı olarak her yıl yenileniyor. E, ya da üç yıl ya da beş yüz üzerinden yaptınız kira kontrat sözleşmenizi. Artışlar neye göre belirleniyordu? Tefe tüfeğe göre, yani enflasyon rakamlarına göre. Ama bunun suistimal edilmemesi adına yasa gereği ne yapılmıştı? yüzde yirmi beşlik bir artış koyulmuştu. Yani mal sahibi ya da ev sahipleri enflasyon rakamları ne kadar yüksek çıkarsa çıksın kiracılara yüzde yirmi beşin üzerine bir artış zam yapamayacaklardı. Bu yasal düzenleme bu Temmuz ayına kadar devam edecek yüzde yirmi beş ve süresi dolunca önümüzdeki yıl yenilenecek mi merakla bekliyordu kiradaki vatandaşlarımız. Bakandan şöyle bir açıklama geldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Uygulamanın nasıl ve ne zaman sona ereceğine dair kendisi şöyle bir söylemde bulundu. yüzde yirmi beşlik artış sınırına ilişkin son kararı Temmuz ayında mecliste yapacağımız görüşme sonucu bu kararı vereceğiz. Kararın enflasyon hedefinin tutmasına bağlı olacağını söylemiş. Çünkü şu anki enflasyon rakamlarının çok altında kalıyor. E, bu yüzde yirmi beşlik e, artış. E, tabii mal sahipleri de haklı olarak her şey artarken, fiyat güncellemesi gelirken e, bizim kiralar neden yerinde sayıyor diyor. Pek de haksız sayılmazlar. Evet, içlerinde vicdansız olanları da yok değil mi? Var. E, bununla ilgili tabii siz yasal yollara başvurarak hakkınızı arayabilirsiniz. Şu an için yüzde yirmi beşin üzerinde bir artış yapamazlar ama Temmuz ayından sonra yeni düzenleme gelecek ve öyle görünüyor ki bu enflasyon rakamlarına göre yapılacak artık. Ev sahiplerinin de biraz yüzü gülecektir belki de e, bu haberle diyelim ve bir diğer haberimizle devam edelim size. E, sevgili seyirciler, Hemlik manevrasını bilmeyenleriniz özellikle bu haberimizi dikkatli bir şekilde öğrensin. Bakın, ilk yardım eğitimini almak ne kadar önemli. Şimdi o görüntüleri getireceğiz ekranlarınıza. Mardin'e gideceğiz sevgili seyirciler. Okulda öğrencinin boğazına bir cisim kaçıyor ve bunu fark eden öğretmeni hemen koşarak ilk yardımını nasıl gerçekleştiriyor? Hemen gelsin görüntülerimiz. Mardin'in Kızıltepe ilçesine bağlı bir ilköğretim okulunda şu anda ekranlarınıza getirdik sevgili seyirciler. Küçük bir öğrencinin boğazına madeni demir para kaçıyor ve nefes borusuna gittiği için nefes alamıyor. E, vücut ve beden diliyle de bunu e, fark ediyorsunuz. Öğretmeni de hemen öğrencinin yanına koşuyor ve Hemlik manevrası uyguluyor ve öğrencinin hayatını kurtarıyor. Ve Bursa'dan bir üçüncü sayfa haberiyle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Kadına yönelik şiddetin boyutu her geçen gün artıyor. Boşansak da kurtulamıyoruz. Artık o raddeye geldi. Erkekler ayrılınca sorun yok ama bir kadın Bir kadın ayrılığı istediği zaman ne yazık ki ölmeyi hak ediyor. Bursa'da barışmak için eski eşiyle tekrar buluşmaya ve bir araya gelmeye karar veriyor. E, bu kişi ismi şu anda ekranda da görüyorsunuz, e, Murat Demir. Bu gördüğünüz e, daha önce evlenmişler, güzel de çocuk dünyaya getirmişler efendim ve anlaşamadıkları için boşanmışlar. Aradan geçen İki yıl sonra, bu arada iki çocukları var. E, isimleri Murat Demir ve Tuğba Ateşçi. Boşanmanın ardından Murat Demir eşi Tuğba'yla tekrar barışmak için bir araya gelmek istiyor. E, bununla ilgili de kendisiyle iletişime geçiyor. Olay ne zaman gerçekleşiyor? Akşam saat sekiz sıralarında Bursa'nın Yıldırım ilçesi Hacıvat Mahallesi'nde bulunan bir sitede barışmak için bahçede bir araya geliyorlar. Murat Demir ile iki çocuk annesi Tuğba Ateşçi bir süre sonra tekrar birlikte yaşamaya başlıyorlar bu olayın meydana geldiği sitede. İki gündür aralarında yine şiddetli bir tartışma yaşanıyor ve İddiaya göre kıskançlık nedeniyle çıkıyor bu tartışma. Murat Demir önce evden ayrılıyor. Akşam saatlerinde tekrar geliyor eve ve eşini aşağıya çağırıyor. Daha doğrusu boşandı ve barışmak için tekrar bir araya geldiği eski eşini tekrar birlikte yaşadıkları, boşandıktan sonra tekrar bir arada yaşıyorlar. Biraz karışık gibi görünebilir ve tartıştıkları için evden uzaklaşıyor. Bir süre sonra akşam saatlerinde sitenin bahçesine eşini aşağıya inmesi için eski eşine, yeniden barıştığı, birlikte yaşadığı eski eşini konuşmak için aşağıya çağırıyor. Görüşme sırasında yine şiddetli seslerin yükseldiği bir tartışma çıkıyor. İddiaya göre tartışmanın nedeni e, kıskançlık. Murat Demir yanında bulunan tabancayla eski eşine ve yeniden barıştığı, birlikte yaşadığı Ateşçi'ye ateş ediyor. Başına ve vücuduna aldığı e, kurşunlarla olay yerinde Tuğba Ateşçi hayatını kaybediyor. Tabii bu e, tartışmayı duyan e, çevre sakinleri, sitedeki komşuları da hemen e, yanlarına geliyor. E, tabii yetkililere de e, ambulansa da haber veriyorlar. Kanlar içinde yere yığılıyor Tuğba Ateşçi. Aynı silahla da bu yanındaki cani eski eş Murat Demir yeniden barıştı ve kıskançlık krizi geçirdiği için iddiaya göre o da bu tabii çevredekilerin vermiş olduğu ilk ifadeler sevgili seyirciler. O da başına dayadığı e, silahla hemen e, intihar ediyor. E, komşuları silah seslerini duyduğu için olay yerine polis ve sağlık ekiplerini çağırıyor. E, yapılan ilk kontrolde ikisinin de olay yerinde hayatını e, kaybettiği belirleniyor. E, tabii e, Tuğba Ateşçi'nin yakınları haberi alır almaz olay yerine gelerek e, sinir krizi e, geçiriyorlar. E, şu anda tabii Bursa Adli Tıp Kurumu'nda ikisinin de e, naaşı. Adliyede de e, tabii yetkililerce soruşturma e, sürdürülüyor. Benim anlamadığım şu, e, tartışabilirsiniz, Öfke kontrolünüz de olmayabilir ama bunun sonucu neden ölümle bitiyor? Yani anlaşılmayacak kadar ne olabilir? Tartışabiliriz, kavga edebiliriz ama bir sorun varsa da çözebilirdik diye düşünüyorum. Hiç iki çocuğunuzu da düşünmediniz mi? Şimdi onlar tabii ki devletin şefkatli kollarında olacaklar. Aile yakınları almazsa tabii e, yuvada büyüyecekler ve ne olacak o çocuklar? Anne ve babasız, anne sevgisi olmadan, baba şefkati olmadan iki tane olan masum çocuğa olacak sevgili seyirciler. Bu haberler beni gerçekten çok üzüyor. Söylemek istediğim çok şey var ama ne yazık ki susuyorum. Çünkü ben de kendimi kontrol edemeyebilirim. Evet, bir diğer haberimize geçiyoruz. Son haberimiz, bu haberle bültenimizi noktalayacağız. Geçtiğimiz günlerde Türk Havacılık Uzay Sanayisi'nin ilk milli muharebe uçağımız, savaş uçağımız Kaan'ın tanıtımı yapılmıştı. Bugün yeni bir paylaşım geldi. Yine TUSAŞ tarafından Türkiye'nin ilk milli muharip uçağı Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdikten sonra bugünkü paylaşımda da onu şimdi kendi sesinden dinleyeceğiz. Bakalım nasıl bir sesle gökleri inletiyor Kaan uçağımız, birlikte izleyelim. Türk Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk milli muharip uçağı Kaan ilk uçuşunu geçtiğimiz günlerde yaptı. TUSAŞ'tan yeni bir görüntü paylaşıldı. Kaan'ı bir de kendi sesinden dinleyin denildi. Kaan ilk uçuşunda on üç dakika havada kalarak sekiz bin fit irtifada iki yüz otuz knot hıza ulaşmıştı. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil de Milli Savaş Uçağı Kaan'ın uçuşunun ardından da bir açıklama yapmıştı. Dünyada bu kadar kısa sürede yapılan ilk savaş uçağı bizde demişti. Evet sevgili seyirciler, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Bizler yine yarın aynı saatte saat dokuz otuzda sabahın deminde karşınızda olacağız. Şimdilik e, bizden bu kadar. Her zaman söylediğimiz gibi kötü olan her şey haberdir ve insanın olduğu her yerde haber vardır. Aman haber olmayın. Bursa T V ekranlarından bizden de ayrılmayın. Güzel bir akşam geçirmenizi diliyoruz efendim. Hoşça kalın.